Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle çarpanlar ve katlar üzerine soru çözümüne devam ediyoruz. Karşımızda çok klasik bir soru var. Belediye görevlileri kaldırımlardaki dikdörtgenler prizması şeklindeki taşların arasına görme engellilere yön belirlemede kolaylık sağlayacak üst yüzeyi kabartmalı kare prizma şeklindeki sarı renkli taşlar yerleştirmiştir. Uzunluğu 50 metreden az olan düz bir kaldırıma bu taşlar görseldeki gibi bölünmeden, üst üste gelmeden ve aralarında boşluk kalmadan yerleştirilmektedir. Şimdi bizim için burada önemli olan cümlemiz şurası. Uzunluğu 50 metreden az olacak şekilde bir kaldırımımız var. Şimdi biz bu taşları şurada 80-80, şurada da 60-60 dizerken bunların bir yerde tam olarak karşılaşması lazım değil mi? O zaman diyorum ki 80 ile 60'ın en küçük ortak katı kaçtır? Yani bunlar ilk dizerken nerede karşılaşacaklar ilk olarak diye bakıyorum. 240. Şimdi 240 santimetre dedim karşılaşacaklar ama bize ne demişti? Uzunluğu 50 metreden az olacak. Şimdi 240'ın katlarında dedim karşılaşmaya bunlar devam edecekler. Şimdi sorumuzun en alt kısmında bize diyor ki sarı renkli taşların sayısı en çok kaçtır? Sarı renkli taşlardan çok kullanmamı istediğine göre biz 50 metreye olabildiğince çok yaklaşmaya çalışacağız. Şimdi 50 metre dediği bu santimetre, bu metre. Hayır dedim o zaman birimlerim aynı olmalı. 50 metreyi ilk önce çevirdim. 5000 dedim, santimetreye yaklaşmam lazım. Şimdi 240'tan ilk aklıma 480 geliyor katlarına yaklaşırken. 480'den de aklıma 4800 geliyor. Peki 4800'ün üzerine bir 240 daha eklediğimde ne olur? 5000'i geçmiş olurum. O zaman diyorum ki hayır, bizim kaldırımımız 4800. Bu 4800 bulduğum şu kaldırımın uzunluğu 4800 dedim olmalı. Bize neyi soruyordu? Sarı renkli taşların sayısı. Sarı renkli taşlar kaçar kaçar ilerliyor? 60-60 ilerliyor. Biz 60 santim 60 santim ilerleyerek 4800 santimetrelik bir yolu tamamlamamız lazım. O zaman diyorum ki 4800'ü 60'a böldüm. 80 tane sarı taş kullanmam gerekiyor. Evet, ikinci sorumuza geçelim. Merdivenlerin basamaklarının yüksekliği belli standartlara göre yapılmaktadır. Bu standartlara göre basamak yüksekliği 25 santimden fazla olmamalıdır. Sorumuzun can alıcı kısmını işaretledik. Merdivenleri dedim 25 santimden fazla seçmeyeceğim.
Aşağıda bu standartlara göre zeminden birinci duvara, daha sonra birinci duvardan ikinci duvara doğru yapılacak eş basamaklardan oluşan merdiven modellenmiştir. Burada seçtiğimiz basamağın yüksekliği ile burada seçtiğimiz basamağın yüksekliği eş dediğine göre aynı olması gerekiyor. Şimdi devam ediyorum. Burada 200 ile 360'ı bölen en büyük sayıyı almıyoruz. Neden? Şimdi bu duvarımız 200 değil mi? Biz bu 200'e kadar olan yerin merdivenlerini yaptıktan sonra şurası zaten 200'e kadar olan yerin yüksekliği. Yani 360'ın burası 200. Biz aslında üst tarafı 160 olan yüksekliğe merdiven yapacağız. Yani bizim burada alacağımız sayılar 200 ve 160'ı basamak yapacağımıza göre ortak bölenini almamız gerekiyor. Peki merdivenin en az kaç basamak kullanmalıdır dediğine göre en az basamak kullanabilmek için bizim basamakları seçebildiğimiz en yüksek sayıyı seçmemiz gerekiyor. Şimdi biz ilk önce şunu düşündük. 200 ve 160'ı bölen en büyük sayımız 40. Ama 40'ı seçemem. Çünkü yüksekliği 25 santimden fazla olmayacaktı. O zaman diyorum ki 40 olmuyorsa madem en büyük bölenim 40, 40'ın bölenleri şeklinde biz bu basamakları seçebiliriz. Bir sonraki bölenimiz kaç olmalı o zaman? 20. Diyorum ki basamağımın bir tanesinin yüksekliği 20 santim şeklinde ilerlemeli. Biz 20 santim şeklinde basamaklar yaparsak buraya 200'lük olan yüksekliği kaç basamaklı yaparız? 200'ü 20'ye böldük. 10 tane basamak dedim, buraya kullanırım. Devam ediyoruz şimdi. 200 yukarı çıktık. Şuradaki yüksekliğimiz kaç? 160'tı. Bu 160 olan yükseklik için 20 santim 20 santim yukarı çıkıyorum. Kaç basamak kullanmam lazım? 8. 10 tane basamak burada kullandım. 8 tane de burada kullandığıma göre diyorum ki kullanabileceğim en az basamak sayısı 18'dir. Evet, üçüncü sorumuza bakalım. Kerem bir kenarının uzunluğu 8 cm olan eş kareleri ve yarıçapının uzunluğu 3 cm olan eş daireleri kullanarak aralarında hiç boşluk bırakmadan boyu 3 metreden az olan sınıf panosu şeklinde süslüyor. Şimdi can alıcı noktamız burası yine. Boyu 3 metreden az olacak. Şimdi biz dizerken burası 8 8 ilerleyecek değil mi? Dermiş karenin bir kenarına. Şimdi burada şuna dikkat etmeniz gerekiyordu. Bize dairenin yarıçapını vermiş. Yarıçapı merkezden buraya kadar olan uzaklığımız. O zaman diyorum ki yarıçapı 3 ise bunun çapı 6'dır. Yani bu ilerlerken 6 6 ilerlemesi gerekiyor. O zaman diyorum ki 8 ve 6'nın ilk karşılaştıkları yer en küçük ortak katları nedir? 24'tür. Bunlar 24 santimde ve katlarında aynı yere denk gelecekler diyorum sürekli.
Soruda ne demişti bize? Boyu 3 metreden az olacak. 3 metre dediği 300 santimetreden bahsediyor. Şimdi 24'ün katlarını düşünürken biz 300'e yaklaşmayı düşünüyoruz ya, aklıma ilk 240 geliyor. İşlem yapmıyoruz. Diyorum ki ilk 240 geldi. Bir sonraki karşılaşmaları 24'ün katları şeklinde olmayacak mı? Bir 24 daha eklersek biz buna ne olacak? 264 olabilir. 300'e daha yaklaşabilir miyim diye deniyorum. Bir 24 daha eklersem 288 olabilir. Bir 24 300'ü geçmiş olacak. 300'den az dediğine göre en fazla ne kadar olabilir sınıfımızın panosu o zaman? 288 olabilir. 24'ün bir katıdır kendisi. 300'e en yakın olan. Evet, dördüncü sorumuzdayız. Şimdi elimizde bir tane grafik var. Ne grafiğiymiş bir bakalım. Aşağıdaki sütun grafiğinde bir kırtasiyenin 2 günde aynı fiyattan sattığı kalemlerden elde ettiği gelir gösterilmektedir. Şimdi biz aynı fiyattan kalemler satıyoruz. Birinde 320, diğerinde 360 lira gelir elde etmişiz. Atıyorum x liradan kalemleri sattığımızı düşünelim. Demek ki 320 ve 360'ı bölen bir sayı olması gerekiyor bu. Madem aynı fiyattan kalemleri satıyorum. Kalemin satış fiyatı bir tam sayı olduğuna göre 2 günde en az kaç kalem satılmıştır dediğine göre kalemleri en yüksek fiyattan satmam gerekiyor ki az miktarda kalem satayım diyorum. O zaman diyorum 360 ve 320'yi bölen en büyük sayım kaçtır? 40'tır. O zaman kalemin bir tanesinin, yani kalemlerimizin fiyatı 40 lira. Bu kalemin fiyatı. Peki burada 320 lira kazandığıma göre kaç tane kalem satmış olurum? 8 tane burada sattım. 360 lira kazandığımıza göre 40 liralık kalemlerden 9 tane de burada sattığıma göre toplam 17 tane kalem satmıştır diyorum. Aşağıdaki tabloda bir işletmenin farklı iki türümüzü vermiş, şeftali miktarları ve bu şeftalilerden elde edilen şeftali suyu oranları verilmiş. Şimdi tabloya bakıyoruz. 70 kilogramlık bir şeftalimiz var. Bunun %60'ından şeftali suyu elde ediliyormuş. Şimdi o zaman diyorum ki 70'in %60'ı ne kadardır? Alttan 2 0, üstten 2 0 attım. 42. Demek ki bu türden 42 kilogramlık meyve suyu elde ediliyor. Evet, 70 kilogram şeftali kullanılıyor diyorum ama 42 kilogramlık şeftali suyu elde ediyoruz. Burası tamam, geçtik. 48'in %75'i kadar. Şimdi aynı şekilde burada yaptığımız gibi hesaplayabiliriz. Ama çok 4 işlem yapmayı da sevmiyoruz. Şimdi %75'i görünce aklıma %25 geliyor direkt. %25 bir sayının çeyreğidir. Şimdi 48'in çeyreği bunun 4'e bölünmüş hali değil mi? 48'i 4'e böldüm. Hemen aklımızdan yapıyoruz aslında bunları. 12. Bu %25'i ise %75'i için bundan 3 tane elde etmemiz lazım. Bunu da 3 ile çarptık. 36. O zaman diyorum 48 kilogramlık şeftali kullandığımda 36 şeftali suyu elde ediyorum. Buna göre bakalım şeftali suları birbirine karıştırılmadan eşit hacimli şişelere doldurulacak. Biz bunları eşit hacimli şişelere koyacaksak eğer bir bölme, bölüştürme işleminden bahsediyordur bize. Yani aklımıza ne gelecek? EBOB. Bu iki tür şeftali suyu en az kaç şişeye sığacak? En az şişe kullanmak için de böldüğümüz en büyük ortak böleni alıyoruz. 42 ile dedim 36'nın en büyük ortak böleni kaçtır? 6'dır. Yani şişelerin bir tanesi 6 kilogramlık olmalı. 6 kilogramlık şişelere koyarsak şimdi elinizde 42 kilogram şeftali suyu var. Biz bunu 6 kilogramlık şişelere koyarsak 42'yi 6'ya böldüm. 7 şişe buradan gelecek. 36'ya geldik. 36'yı 6 kilogramlık şişelere koyduğumuzda 6 şişe de buradan elde ettik. Toplam kaç şişemiz oldu? 13. O zaman diyorum ki en az kaç şişeye ihtiyaç vardır? 13 şişeye ihtiyaç vardır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.